Geniş çalışalım arkadaşlar. Geri gel.
Kürsüye teşriflerini arz ederim.
Şu anda Ağız Diş Sağlığı Merkezi, Aile Sağlık Merkezi'nin temelini atıyoruz. Temelini atmakta bile geç kalıyoruz. Yavaş yavaş binalar yükselmeye başladı. Bildiğiniz gibi çok yakın bir zamanda Eyyubiye Hastanesi'nin temelini attık ve inşallah 1-1,5 sene gibi bir kısa süre içerisinde Eyyubiye Hastanemiz devreye girmiş olacak. 550 yataklı hastane ile sağlık sorunlarımıza çok ciddi bir şekilde çözüm bulmuş olacağız. Bunun yanında bildiğiniz gibi Siverek Hastanemiz tamamlandı. Viranşehir Hastanemiz tamamlandı. Şimdi de gerek bu aile sağlık merkezleriyle gerekse ağız diş sağlığı merkezleriyle, ki aslında sağlığın başı ağız diş sağlığıyla başlar. Bundan dolayı hem burada hem Eyyubiye'de hem birçok bölgede ağız diş sağlığı merkezlerimizin önemli olduğu, bundan dolayı da hükümetimiz ve Sağlık Bakanlığımız bünyesinde çok yaygın bir şekilde bu hizmet alanlarının açıldığını bilmenizi istiyorum. Sağlık Türkiye'de cefa kapısıydı. Çok şükür şifa kapısı haline geldi ve 7 eski rakamla katrilyon, 8 katrilyon harcanan sağlığa şu anda 50 katrilyon gibi bir kaynağın tahsis edildiğini bilmenizi istiyorum. Her yıl 50 katrilyonluk, 50 milyarlık bir sağlık yatırımı gerçekleşiyor Türkiye'de. Karaköprümüze hayırlı olması temennisiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Abi sen milleti geri yoldan kendin öne gidiyorsun. Hayır ola.
Hazır mıyız? Evet, inşallah bu yıl içerisinde 12. ay, 11-12. ay içerisinde bu merkezlerimiz tamamlanmış olacak ve hizmete girmiş olacak. Tekrar hayırlı uğurlu olması dileğiyle hep beraber arkadaşlarımızla beraber Sayın Valimle birlikte butona basıyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Abi birazdan geleceğim. Daha geç. Karaköprü'deyiz.